Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve sonunda P U B G çekiyorum. Ve şimdi bir şey var. Demin videoyu çekmiştim, tamamdı. Ama oyun son dakika tüm sunucularında, hatta oyunda bir hata verdi oyun. Sunucu bağlantısı yok dedi. Benim arkadaşımı da attı biz oyundan, sonra oyuna geri soktu ve ben birinci olacağım maçı kaybettim. Her neyse. O videoyu neden çekmiştim açıklayacağım zaten şimdi. Oyuna bildiğiniz üzere silah atölyesi geldi. Silah atölyesinde silah skinleri yapabiliyorsunuz. Şimdi biz size bedava şu S on iki K skinini almayı göstereceğiz. Bunu. Bu nasıl oluyor? Para yok. Bedava alacağız. Yalan diye sormayın. Silah çarkına tıklayın. Ve burada birinci bilet yazıyor. Orada günlük ücretsiz olacaktır. Onu çevirdiğinizde bu silah skinini size vermez. Normalde hiç zaten yüzde yüz oluncaya kadar vermiyor. Siz buna bastığınızda bedavaya bu silah skinini alacaksınız. Eğer envanterinize gelmezse mesajlar kısmından alabilirsiniz. Büyük ihtimal oraya gelmiştir. Benim öyle oldu. Şimdi küçük bir gameplay videomuz olacak. Bu gameplay videosunu beşinci altıncı çekişim. Ya oyun hata verdi, ya hileye denk geldim, ya oyun bug'a girdi. Bir daha çekelim şimdi. İnşallah güzel bir video olur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şu an La Bandita iniyorum ve en sevdiğim mod olan mod olan tabancalar modu. Moda bayılırım. İnşallah oyun yine bug'a girmez çünkü ben bu bug'u, bu bug'dan nefret ediyorum ve ayrıyetten bu modu da çok seviyorum. Çok güzel bir mod. Yani adam indi lan önüme. Yapma be kanka. Tutundun mu? Allah. Ölmeyelim hadi. Tabanca. Hayır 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 hayır. Kanka alır mıyım ben? Üç kişi var lan yanımda. Şu an bana deniyor galiba. Gel kanka gel. Alalım seni. Alamazsak da zaten videoyu yayınlarım yine de. Bu videonun amacı size S on iki K'yı aldırmaktı. Kanka ölmeyelim. Hadi be. Baydım. Tamam. Lan! Allah cezanı, arkamdan geldi adam hala. Her neyse, güzel bir video oldu. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Zaten benim amacım size oyunda birinci olmayı göstermek değil, size sınırsız S on iki K'yı nasıl alabileceğinizi göstermekti. Zaten çoğunuz inanmamıştır ilk başta ama izleyenler inandı ve gördü. Hoşuna giden olmuştur. Her neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.